Herkese merhabalar. Bugün size böyle hiç beklemeden direkt hazırlayabileceğiniz bir reçel tarifiyle geldim. İncir reçeli hazırladım ama bu yöntemle diğer reçellerinizi de hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yani böyle şekere yatırma derdi olmadan, bekleme derdi olmadan reçellerinizi direkt hazırlayabilirsiniz. Hemen yapılışına geçiyoruz. 2,5 kilo toz şekerimi tenceremin içerisine aldım. Bu şekilde hazır. Bu arada incirlerimi de hazırladım. İncirlerim baya böyle minik minik, küçücük, tam böyle reçellik incirler. Çok güzeller. Ben bunu böyle leğenin içine aldım. İçine su dolduracağım. Biraz su da beklesin. Yıkayacağım bunları. Şekerim hazır bu arada. Şekerimin içine şekerin eriyebilmesi için 2 bardak su ekliyorum. Suyumu da ekledikten sonra tenceremi ocağın üstüne bırakacağım. Böyle arada karıştırın tabii ki şeker erisin diye. Bu arada 2,5 kilo toz şeker kullanıyorum. 3-3,5 kilo kadar da incirim var. Biraz şeker oranı düşük olacak. Ben böyle incir reçelini taneli sevdiğim için su oranı çok olmayacak. Yani daha çok böyle taneli bir reçel olacak. Ona göre ayarlayın. Eğer çok sulu olsun istiyorsanız birebir ölçü kullanabilirsiniz. Ben şeker miktarını daha az ekledim. İçine böyle birkaç tane de limon tuzu ekliyorum. Şekerlenme falan olmasın diye karıştırıyorum ve kısık ateşte şekerim iyice erisin ve kaynamaya başlasın. Çok böyle harlı ateşte kaynatmıyorsunuz. Zaten içinde su yok. Sadece şeker olduğu için şekeriniz yanabilir. Harlı ateşte yapmıyorsunuz. Orta veya kısık ateşte pişiriyorsunuz. Biraz böyle pişsin. Zaten pişince görüyorsunuz ki kıvamı gayet koyu oluyor. Koyu bir şerbet kıvamı olacaktır. Hiç korkmayın böyle kıvamı koyu oldu diye. Çünkü içine meyvelerini bırakacağımız için meyveler suyunu salacak ve tekrar sulanacak. Şerbetim yarım saat kaynadıktan sonra içerisine yıkayıp iyice süzdüm. İncirlerimi ekliyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığında zaten gerçi çok fazla köpürmüyor. Normalde yaptığımızda aşırı derecede köpürüyor. Bu şekilde çok fazla köpürmüyor da. Böyle kaynamaya bırakıyorsunuz artık. Kıvamı istediğiniz gibi oluncaya kadar kaynatıyorsunuz. Ben çok harlı ateşte pişirmediğim için böyle kısık ateşte yavaş yavaş pişirdim. Biraz uzun sürdü yani 1,5-2 saat kadar falan sürdü.
Ara ara böyle tabağa alıp kıvamını falan kontrol ediyorum. Yoğunluğunu kontrol ediyorum. İstediğim gibi olduğunda ocağı kapatıp alacağım. Bu arada akşam oldu, yani ışığı açtığım için tam rengini göremiyorsunuz. Ama rengi falan kıvamı muhteşem oldu. Hava karardığı için bu şekilde rengi biraz değişik görünüyor ışıktan dolayı. Kıvamını kontrol ediyorsunuz devamlı, böyle tabağa alıp kıvamına bakıyorsunuz. İyice soğutun tabii ki. İyice soğuduktan sonra tam kıvamını anlıyorsunuz. İstediğiniz kıvama geldiğinde ocağın altını kapatabilirsiniz. Ben biraz böyle kıvamına baktım, hala suluydu. Onun için tekrar ekledim. Kaynatmaya devam ediyorum. Ta ki istediğim kıvama ulaşıncaya kadar. Böyle sıcak sıcakken pek anlaşılmıyor çünkü kıvamı çok cıvık oluyor sıcakken. Genelde reçellerimiz soğuduğunda yoğunlaşmaya başladığı için soğutup bakıyorsunuz. Bu arada ben kavanozlarımı hazırladım. Burada 4 tane kavanozum var. Yıkadım, kuruladım. Kapakları da temiz bir şekilde bekliyor. Vakumlama yöntemiyle reçellerimizi saklayacağımız için ben böyle reçelimi ocaktan indirir indirmez sıcak sıcak hemen kavanozlara boşaltıyorum. Bu arada kapaklarımı da kaynattım. Hemen böyle kapatacağım ve iyice böyle vakumlanacak, hava almayacak. Kış boyunca saklayacağız, yani kışa kadar saklayacağız. O zaman rahatlıkla kullanabileceğiz. Ekşime derdi olmayacak, bozulma derdi olmayacak, buzdolabına kaldırma derdi de olmayacak. Dışarıda serin bir yerde muhafaza edebiliyorsunuz bu şekilde olunca. Kavanozlarıma iyice dolduruyorum. Kaynatmış olduğum kapakları tek tek alıp hemen kapatıyorum. İki geri, bir ileri iyice sıkıyorsunuz. Bu şekilde reçellerimi doldurmaya devam ettim. Ben tam 3 tane 1 kiloluk reçel kavanozu doldu. Şöyle bir tane de küçük kaldı. Yani vermiş olduğum ölçülerden sadece bu kadar çıktı. Şu an akşam olduğu için tam olarak rengi görünmüyor. İyice soğusun. Gündüz de böyle hem rengini hem kıvamını göstereyim. Bu da sabahki hali. Bu şekilde boşaltıp kıvamını göstereceğim size. Suyun rengini görüyor musunuz? Muhteşem bir rengi oldu. Böyle kullandığım incirler de kırmızı olduğu için daha çoğu böyle kırmızıydı. Biraz karışık vardı ama çoğunluğu kırmızı olduğu için suyu da böyle kırmızımsı çok güzel bir rengi var.
Yumuşaklığı gerçekten muhteşem, böyle lokum gibi bir incir reçeli oldu. Böyle tane tane, çok ben böyle incirlerimin parçalanmasını istemediğim için biraz dikkatli kaynattım. Çok da karıştırmadım kaynatırken parçalanmasın diye. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. İncir reçeli ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.